Bismillahirrahmanirrahim. Değerli beşinci sınıf öğrencilerimiz. Bugünkü dersimiz birinci bölümden ikinci ders, milyarlı sayıların basamak değeri. Pekiştiriyorum şıkkında birinci sorumuz, yeryüzünün alanı yaklaşık olarak beş yüz on milyon yetmiş iki bin kilometredir. Bu sayıyı basamak değeri tablosunda gösteriyorum. Şimdi bize basamak tablosu var bizde. Bu sayını göstermemiz gerekir. Birler bölüğünde birler basamağı sıfırdır. Sayımıza göre. Onlar basamağı sıfırdır. Yüzler basamağı sıfırdır. Binler basamağı binler bölüğünde binler ikidir. On binler yedi. Yüz binler sıfır. Milyonlar bölüğünde milyonlar bölüğünde birler basamağında sıfır. on milyon basamağında bir, yüz milyon basamağında beş. İkinci sorumuz, Çin'in nüfusu iki bin on yılında bir milyar üç yüz otuz dokuz milyon yedi yüz yirmi dört bin sekiz yüz elli iki kişidir. Bu sayıyı basamak değeri tablosunda gösteriyorum. Aynı şekilde birler bölüğünde birler basamağında iki var. Onlar basamağında beş var. Yüzler basamağında sekiz var. Binler basamağında dört var. Onlar, on binler basamağında iki var. Yüz binler basamağında yedi var. Milyon basamağında dokuz var. on milyon basamağında üç var. Yüz milyon basamağında üç var. bir milyar basamağında bir var. Diğer sorumuz üç ila beş numaralı üç ila beş numaralı soruların çözümü için aşağıdaki basamak değeri tablosunu kullanınız. Şimdi bu tabloda sayı var bizde. Bu sayıyı tek tek üç ila beş sorusunu çözeceğiz. Şimdi üçüncü soru sekiz rakamının basamak değeri. sekiz hangi basamakta? on binler basamağında. on binler basamağında. Yani değeri kaçtı? seksen bin.
Dördüncü sorumuz dokuz rakamının basamak değeri. dokuz hangi basamakta? Milyarlar bölüğünde birler basamağında. Yani dokuz milyar. dokuz milyarın dokuz sıfırı olur. Beşinci soru ise sayının analitik yazılışı. Yani buradaki her rakamın basamak değerine göre yazılması gerekir. Şimdi ilk basamak birler bölüğünde iki. İkinci basamakta yedinin değeri yetmiş. Üçüncü basamakta sıfır var bizde. Dördüncü basamakta binler bölüğünde birler basamağı yedi bin. Diğer basamak on binler basamağında seksen bin artı diğer basamak yüz binler basamağında beş. O zaman değeri beş yüz bin. Diğer basamak milyonlar bölüğünde birler basamağı sıfır artı on milyonlar basamağında bir, yani on milyon artı yüz milyonlar basamağında dört yüz milyon, milyar basamağında dokuz milyar. Aşağıdaki sayıyı rakamla yazınız. Altıncı soru, bizde sayıların değeri var. Hepsini rakamla yazmamız gerekir. Şimdi gelelim, sayımız burada kırk milyon, iki milyon, yüz bin, kırk bin, sıfır, üç yüz, sıfır, iki. Şimdi bölüklerini bilsek, şimdi bu ikisi milyonlar bölüğü.
Milyonlar bölüğü. Ama bu ise binler bölüğü. Bu ise birler bölüğü. Şimdi yani kırk milyon, iki milyon, kırk iki milyon. yüz bin artı kırk bin, yüz kırk bin. Binlerin birler bölümü basamağında sıfır zaten. yüz kırk bin. yüz kırk bin. üç yüz, onlar basamağında sıfır, iki. üç yüz iki. üç yüz iki. Yedinci sorumuz altı yüz milyon sıfır yedi milyon milyonlar bölüğü beş yüz bin sıfır sekiz bin binler bölüğü sekiz yüz on ve sıfır birler bölüğü. Milyonlar sayısına gelince altı yüz yedi milyon altı yüz yedi milyon beş yüz sekiz bin beş yüz sekiz bin sekiz yüz on sekiz yüz on. Sekizinci soru. İçme suyu temizleme tesisi bir ayda beş yüz kırk bir milyon dört yüz yetmiş iki bin doksan altı litre içilebilir su üretimi yapmaktadır. En büyük basamaktaki dört rakamının en büyük basamaktaki dört rakamının basamak değeri ve en küçük basamaktaki dört rakamının bu yani basamak değerinin boşluk katına eşittir. Bildiğimiz gibi her sayıda her basamak önündeki basamağın on katıdır. Yani burada birler basamağı, onlar basamağı, onlar basamağı birler basamağının on katıdır. Yüzler onlar basamağının on katıdır. Binler yüzler basamağının on katıdır. Bu şekilde. Şimdi dört en büyük basamakta ve en küçük basamakta aynı dört. En büyük basamak küçük basamağın kaç katı olur? Tabii ki aralarında iki basamak var. O zaman yüz katı olur. yüz katı olur. Yani burada kırk milyon, burada ise dört yüz milyon. Aralarında fark yüz kattı.
Yani dört yüz bini çarpı yüz yapar bizde kırk milyon. Dokuzuncu soru, tabloyu tamamlayınız. Bu tabloda sayının görüntü şekli var. Sayının sözel şekli var. Şimdi ilk sayımız sözel şekli yazılmış. üç yüz beş milyon üç yüz beş milyon üç yüz beş milyon iki yüz doksan bin iki yüz doksan bin ve yetmiş sıfır yedi sıfır yetmiş. Sayımız bu şekilde okunur. üç yüz beş milyon iki yüz doksan bin yetmiş. Diğer sayı ise görüntü şekli var ama sözel şekli yoktu. Onu biz çözeriz. Sayı kırk dört bin dört yüz beş. Anlatıyorum şıkkında dört yüz otuz iki milyon yüz on dokuz bin doksan altı sayısındaki üç rakamının üç rakamının basamak değerini nasıl belirtebilirim? Şimdi üç hangi basamakta? on milyon basamağında. on milyon basamağında. O zaman üç çarpı on milyon ne yapar? otuz milyon. Yani üç rakamı basamak değeri bu sayıda otuz milyon. Öğrencilerimiz. Şimdi çözüyorum şıkkında bizde tablo var soruda. Bu tabloya göre dört sorumuz var. Bunu çözelim. onuncu soru, bir rakamının basamak değeri. Bu tabloda bir rakamı hangi basamakta? on milyonlar basamağında. Yani on milyon.
on birinci soru beş rakamının basamak değeri. beş rakam bu on milyarlar basamağında. on milyarlar basamağında, yani değeri elli milyar. Milyarın dokuz sıfır var. on ikinci soru bir milyarlar basamağındaki sekiz rakamının basamak değeri, yani bu sekiz. bir milyonlar basamağındaki sekiz, bu da bir milyonlar basamağındaki sekiz rakamının basamak değerinin boşluk katına eşittir. Ne kadar katına eşittir? Tabii ki dediğimiz gibi her basamak önündeki basamağın on katıdır. O zaman bu sekizin önünde kaç basamak var? bir, iki, üç. O zaman bin katıdır. bin katıdır. binin üç sıfırı var. Önünde üç basamak var. bir, iki, üç. on üçüncü soru sayının analitik yazılışı, yani bu sayının her basamak değerini yazmamız gerekir. Önceden birler basamağında iki var. Onlar basamağında iki var, yani yirmi. Yüzler basamağında sıfır. Binler basamağında dört bin. On binler basamağında üç var, otuz bin. Yüz binler basamağında sıfır. Milyonlar basamağında sekiz var, sekiz milyon. on milyonlar basamağında bir var, yani on milyon artı dokuz yüz milyon artı sekiz milyar artı elli milyar. on dördüncü sorumuz sayıyı rakamlarla yazıyorum. Sayı var bizde. Burada altı yüz milyon, sıfır, bir milyon. Bunlar milyonlar bölüğü. dokuz yüz bin, sıfır, yedi bin, binler bölüğü. Bu da birler bölüğü. Yani altı yüz bir milyon dokuz yüz yedi bin üç yüz bir. on beşinci soru bir milyar dört yüz milyon, zaten bunlar sıfır, beş yüz yirmi altı bin, beş yüz bin, yirmi bin, altı bin, beş yüz yirmi altı bin, sıfır, altmış yedi, o zaman altmış yedi. on altıncı soru bizde sayı var beş yüz yirmi bir milyon beş yüz yetmiş üç altı yüz doksan. Bu sayıda iki defa beş rakamı var. Bizden istediği bu soruda her beşin basamak değeri ve hangi basamakta olduğunu bizden istiyor. Şimdi beş rakamı, ilk beş hangi basamakta? yüz milyonlar basamağında. yüz milyonlar basamağında. Değeri kaçtır? beş yüz milyon. beş yüz. İkinci beş hangi basamakta? yüz binler basamağında. yüz. Değeri kaçtır? Bu da beş yüz bin. Düşünüyorum şıkkında on yedinci soru, aşağıdaki kartları kullanarak yazabileceğimiz en büyük ve en küçük sayı nedir? Şimdi bu kartlara göre en büyük sayı tabii ki büyük rakamdan yazılır. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bu bizde en büyük rakam oldu. Şimdi yedi rakamı, yani bu boşluk basamağında bulunur ve basamak değeri. Hangi basamakta bulunur? Tabii ki milyonlar basamağında. Milyonlar basamağında. Değeri kaçtı? yedi milyon.
En küçük sayıysa en küçük sayıdan rakamdan yazılır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. yedi rakamı hangi basamakta? Burada tabii ki yüzler basamağında. Değeri kaçtı? yedi yüz.